Evet arkadaşlar, serimizin ikinci videosuyla devam ediyoruz. Bugün ilk boss'umuz olan geyik boss'unu keseceğiz. Yanımda değerli, değer verdiğim, sevdiğim bir arkadaşım var. Şimdi ben geyik boss'unu keserken alevli oklar kullanmak istiyorum. Alevli ok kullanmak, yani üretmek için de tezgahımızı geliştirmemiz gerekiyor. Tezgah gelişimi yapmak için de işte doğrama kütüğü ve tabaklama askılığı yanına yerleştirmemiz gerekiyor. Şimdi ben doğrama kütüğünü yerleştirdim ve gördüğünüz gibi zaten ateşli okumuz açıldı. Ateşli ok üretimi için de odun, reçine ve tüy istiyor. Bunları elde etmek zaten kolay. Kestiğiniz ağaçlardan reçine elde edebilirsiniz. Kuşlardan da tüy elde edebilirsiniz. Şimdi oklarımızı üretelim. Boss'umuza gidelim. Daha fazla üretemiyoruz. Reçinemiz bitti. Biraz reçine toplayıp gelelim.
Ağaç kesiyoruz değil mi?
Ağaç keseceğiz. Bu boz cücelerden çıkıyor reçineler. Gördüğümüz vahşi hayvanları da avlayalım. Derileri lazım, et lazım bize. Boz cüce geldi mesela. Yavru boz cüce. Kestiğimizde reçine verecek bize. Şeyler de değerli bizim için başlarına. Domuzların derileri, deri hurdaları veriyor bize. Onlarla birçok geliştirme yapacağız. Doğru düzgün zırhımız da yok ama ilk boss basit. Biz biraz reçine toplayıp gelelim. Arkadaşlar reçine elde etmek için e, ağaçları sadece olduğu yerden kopartmanız yeter. Çünkü devamında kestiğinizde, yani komple parçaladığınızda reçine vermez. Sadece ilk başta yerinden ayrıldığında reçine verir.
Mesela şu ağacı normal baltayla kesemiyoruz.
Ne var?
Bu ağaçla buna vurdurup kırabiliriz. Ya bölelim. Birbirlerine çarptıkları zaman hasar veriyorlar. Bu şekilde. Aynen. Tekrar. Öldüm. Evet, kırdık. Onu yuvarlayarak sağa sola çarptırıp onu kırabiliriz. Çünkü bunu kıramayız. Bu huş ağacı sert bir ağaç. Biraz da sürmem gerekecek. Olur. Stamina.
Zıpla. Çekil oradan, çekil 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 çekil.
A few moments later.
Bu ağaç bize kaliteli odun veriyor.
Çek.
Ee, yerinden koparttık ama par-, şu an parçalamaya çalışıyoruz. Parçalayamıyoruz. Neyse, siz nasıl yapacağınızı görmüş oldunuz. Biz hedefimize devam edelim. İçine ve ateşli ok. Baltam kırıldı. Bayağı bağış kesmişiz bu arada.
Hmm, ben de geleyim de baltayı tamir edeyim.
Sende kaç tane reçine var?
on altı.
Yeterli herhalde ya. Zaten bana ver reçineleri.
Ya da o zaman bunları da yapalım gidelim.
Ateşli ok. Üretimimizi yapalım. Tamam, yüz seksen tane oldu. Paylaşırız. Tam ikiye böldüm. Üstten ikinci dolaba koydum. Oradan oklarını alabilirsin. Malzemelerimizi tamir edelim.
Tamamdır.
Yayımızı da geliştirebiliyor muyuz? Deri hurdaları istiyor. Ama önce kendimize bir tunik munik yapalım ya bence. Deri tunik. Çoktan zırh veriyor. Deri miğfer. Sonra pantolon. Şu paça bırak. Modun bir güzelliği de mesela bunu yapamıyoruz. Çünkü bu oyunun verdiği için, için galiba. Neyse. E, pelerin yapabiliyor muyuz? Yapamıyoruz. Harit, sana da bir deri tunik ürettim.
Tamam.
Pantolon falan üretmek için şu deri lazım bize. Geyik derisi. Sana atıyorum. Biraz da altı zırhımız oldu. Bu modun yine özelliği. Direkt dolaplara eşyaları gönderiyor. Yayımızı da geliştirebiliyor muyuz? Ya istiyor. Tamam. Şimdi hazırız. İlk kafalarını alıp boss'a gidelim. Hadi gidelim. Oklarını al. Dolaptan.
Hmm, Şu etleri de alayım da stoğumuz olsun.
Ha. Durdurup bakayım ya. Evet arkadaşlar, gerekli eşyaları hazırladık. Ateşli oklarımızı yaptık. Ee, çağırmak için gereken geyik başlarını da topladık. Şimdi boss'umuza doğru gidiyoruz. Boss'umuz bu tarafta.
İki tane geyik başıyla boss'umuzu çağırabiliyoruz. Bu boss'u kestikten sonra e, taş ve cevher toplamak için artık balta üretebileceğiz. Sonra tunç çağına geçeceğiz. Güzel bir kulübe varmış burada da. Bahçeli mahçeli. Yemeklerimizi yiyelim. Evet, boss'u buradaki sunaktan çağıracağız. Bugün geldi yine. Doğru da kurban edersek boss'u çağıracağımızı söylüyor bize Hugin. Bot parama koydum geyiklerin başlarına çağırıyorum. Başlıyoruz. Bir taktik daha var. Ee, eğer geyiğin çıktığı yerlere şu şekilde ateşler koyarsanız geyik bunlardan hasar alacak. Yanmaya başladı. Dediğim gibi. Ben yine bu şekilde ateş koyacağım. Dojlamak zaten basit. Hareketleri belli. Arkadaşım da uzaktan okla kesecek. Bu tarafa doğru gelirsen ateşlerin üstünden geçirmeye çalış. Zaten yanma hasarıyla çok güzel hasarlara çıkıyor. Canı çok çabuk azalmış oluyor. Kendimiz de yanıyoruz arada. Burada böyle dolaştıra dolaştıra kesiyorum ben bu boss'u. Kamp ateşlerin üstünde. Bunun üç çeşit saldırısı var. Bir alan hasarı veriyor. Bir yani üçü de elektrik saldırısı zaten. Birincisi buydu. İkincisi yakınınıza gelip alan hasarı veriyor. Ateşlerin üstünden geyikten çok ben geçtim.
Evet. Bir hasarı bu. Saldırısı. Yani bu tip hayvanları yakarak daha hızlı kesebilirsiniz. Bu kadar basit. Evet, boynuz kazmamız açıldı. üç tane boynuz verdi bize. Barış, senin için de keselim. Hem sana da kazma üretmiş oluruz.
Tamam.
Çağırdım yine. Yemeklerimizi yiyelim. Ateşli okla da çok rahat kesersin zaten. Yanma hasarı veriyor. Canı çok çabuk eksiliyor. Şu an kaldı orada galiba, gelemiyor. Bu arada yaptığı saldırılar yerdeki kamp ateşlerini kırıyor. Onları tekrar tekrar koyabiliriz. Saldırılarından koş, kaçmak kolay bence ya. Derken yayı çekmek bayağı zor. Yay becerimiz gelişmediği için kaçamadı. Staminamız bitti. Ateşlerin üstüne çekelim, bizden daha fazla hasar veriyor bu arada Barış. Kamp ateşleri. Nereye gitti? Orada. Vurdu ya. Ben yanıcı ok atmıyormuşum bu arada.
Evet, çok az kaldı. Öldü. Sen de al kanka yerden şeyleri, eşyaları. Açılsın kazma. Git kabı ganimetini kurban taşlarına götür ve tanrıları hoşnut etmek için bu ganimetten adak olarak sun diyor. Tamam, ilk boss'umuzu kestik arkadaşlar. Basit zaten ve kamp ateşleriyle daha da kolay oldu işimiz. Şimdi artık kazma üretip cevherleri toplamaya başlayabiliriz. Evet, evimize gidelim, kazmalarımızı yapalım.
Bu sert çatal şeyi değil mi?
Sert çatal boynuzla yapılıyor. Zaten o boss verdi ya. Sert çatal boynuz kazma. Sert çatal boynuzla yapılıyor. Bir tane istiyormuş. Geliştirebiliyor muyuz? Bunu geliştirmek için galiba bir üst seviyeye çıkartmamız gerekiyor tezgahımıza. Tamam. Evet arkadaşlar, boynuz kazmamızı ürettik. Şimdi e, boss'tan çıkan Eikthyr başını götürüp sunağa vereceğiz. Bu Eikthyr başını sunağa bağışladığımızda bize e, belirli yetenekler verecek, güçler verecek. Evet, sunak orada. Bu taşlara işte sunak deniyor. Bu sunaklara bu boss'un başını bağlayacağız. Geyik sunağı orada, evet. Şimdi bağladık ve gücümüzü etkinleştiriyoruz. Bize eksi yüzde altmış enerji e, verecek ve stamina kaybı verecek. Yani yüzde altmış daha az gidecek enerjimiz. Yenilememiz daha fazla olacak. Gücümüzü etkinleştirdiğimizde aktif hale gelecek. Evet. Evimize gidelim. Bu videomuz da bu kadar olsun arkadaşlar. Yeni videomuzda görüşmek üzere. Beğenip abone olursanız çok sevinirim. Teşekkür ediyorum.